Aldığı için ekran soldu. Verdim. Şu elektrik şeyi bayağı iyi duruyor. O arası falan bayağı iyi be bu. <laughs> Ay, yoruldum ya.
Hay yavrum. Oh my god. <laughs> Aa, o ne? Başka da var.
Aslında ya bir tık bir kodlama bilsem sana yemin olsun bu Hurtworld'ün hani Legacy'nin atış mekaniğini falan alıp oyun yaparım.
Çok iyi ya. Hı hı. Hı hı.
Ya
Durmak için tekrar mı C T R F altı?
büyük ihtimal. Şunun savaşma şeyleri falan çok iyi ya.